Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar.
Merhaba arkadaşlar.
Oğlum maskeni takmışsın anneciğim bugün. Ne oldu, ne var orada? Ne geçiyor anneciğim? Ne geçiyor? Duymuyorum ki ben seni.
Anne.
Maskenden hafiften böyle kameraya bak. Bir selam ver, ondan sonra geriye kapat. Ha?
Evet.
Tamam, şimdi kapatabiliriz anneciğim, değil mi? Aferin benim oğluma.
Gelen arabaya.
Hangisini? Işıklı arabaya mı binmek istiyorsun? Babanın elinden tutacaksın. Ver bana babası onları. Yok.
Geldi.
Şimdi babayla doğru gidin siz. Ben geliyorum arkanızdan. Motosiklet geliyor Kadir Eymen. Yavaş anneciğim, düşeceksin.
Korkma, araba çıkar aradan.
Dur anneciğim. Kadir Eymen bak, araba gelebilir annem. Bir bak.
Arkana bak.
Neye bineceksin anneciğim sen? Oo, ışıklı arabamıza mı gidiyoruz? Bir cevap ver ama duymuyoruz ki biz seni. Geliyorum, yakalayacağım seni. <coughs> Geldik. <laughs>
Oha.
Hayır, öyle kelimeler kullanma yok. Babası bindir. Parasını verelim, dur.
Korkma.
Al Kadir Eymen.
Ama.
Yavaşça babası. Anneciğim maskeni şimdilik aç. Bir de bak bana Kadir Eymen. <laughs> Kulakların kepçe duruyor anneciğim böyle. Küçük adamım.
Yapma.
Dur Kadir bir dakika.
Hı.
Anne ben bunun evine gideceğim.
Nereye gidiyorsun anneciğim?
Yine.
Kalkmıyor Kadir bu.
Hayır.
Nereye gideceksin sen burada? Evet, <laughs> Kadir hız yapıyor şu anda.
Niye oynamıyor bu?
Bırakır mısın? Bırakır mısın? Kadir'i rahat bıraksan kendi kendine eğlenecek. Bırakmıyorsun ki. Değil mi Kadir? Rahat bırakmıyor seni.
Uy.
İyi.
Kadir Eymen, ne yapıyorsun anneciğim?
Ne bilmiyorum. Hmm. Yürü yürü paket.
<laughs> Ne yapıyorsun öyle?
Anne.
Kadir Eymen, hadi kapatıyoruz anneciğim videoyu. Söylemek istediğin bir şey var mı? Görüşürüz arkadaşlar mesela.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bir daha söyle anneciğim, duymamışlar seni.
Bitti.
Görüşürüz diye bir el at, salla böyle, öpücük at.